Pozisyon bu. Ne dersiniz?
Faul bence.
Sarı kart mı? Sarı kart.
Ya sarı kart ağır yani vursa yani hafif böyle itiyor. Faul yani sarı kart ağır. Faul ama.
Gökhan Hoca.
Faul var. Yan hakem zaten işaret.
Sence?
Yan hakem de işaret ediyor. Yani faulü de sarı kart.
Sence? Bence, <clears throat> bakın,
Ya buradaki <clears throat> standart yok ki bu işte.
bakın, bence, bence, bence elle itiyor değil mi?
Evet.
Pilota gel. Pilota gel. Burada dur. Bence burada yaptığı hareketten dolayı sarı vermiyor. Elle çünkü itiyor.
Umut vaat eden bir atak.
Tabii adam pozisyondan gitse bak çok, ne kadar tehlikeli, ikiye bir yakalayacaklar.
Hmm, doğru hocam.
Eğer böyle yorum yaptılarsa onlara helal olsun derim.
Doğru.
Yoksa bu el itmesiyle verdilerse fiyasko. Elle itiyor lan, tamam artık. El. Yani ama bence ötekini yaptılar. İnşallah benim yorumumu düşünmüşlerdir inşallah.
Öyle yaptılarsa öyle yaptılarsa güzel yapmışlar.
Evet.
Yani umut veren bir hata engellediği için sarı kart verdiyse o zaman güzel bir uygulama.
Evet. Dikkat et bak, geri döndüğünde top nereye çarpıyor? Bak. Hop.
Vida'nın kafasına çarpıyor.
Çünkü Vida kontrolsüz. Vida adamın geçmesini istemiyor. Vida adam geçmesin diyor. Topla ilgisi yok Vida'nın. Vida adamı şöyle elinden itiyor ama pozisyon vermemek istiyor Vida. Nitekim top kafasına çarpıyor. Vida maçta değil. Eğer o yorumu yaptılarsa bravo, öteki ise yanlış.
O yorumu yaparak bir sarı kartsa bu doğru bir sarı kart dedik o zaman. Yardımcı da faulü işaret ediyor. Sarı kart böyle çıkıyor. Evet. Devam edelim o halde. Boldrin serbest vuruşu kullandı. Ersin boşa çıktı <coughs> ve e, Pohjanpalo'nun golü geldi. Burada Ersin Vida'yı bozmuş biraz. Joseph'i de bozmuş galiba, değil mi? Burada temel hata Ersin'in ama
Burada dursana, geri gel.
burada Joseph'e faul var mı peki?
Geri gel. Geri gel. Şu oyuncu kim?
Offside'a bakıyoruz. O barajı, barajdaki oyuncu mu? Tek kişilik baraj.
Evet. Ne yapıyor ya? <laughs>
Güven mi o ya?
Ne yapıyor?
O zaman geri git abi.
Gü-
Bak.
Emirhan mı yoksa?
Engelliyor baksana.
Emirhan'mış o.
Baksana engelliyor atışı.
Şimdi o kalabalıktaki pozisyona bakalım. Orada boşa çıkıyor kaleci Ersin. Vida'yı da bozuyor.
Daha yakını veya cephesi var mı? Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Devam et. Bunda daha iyi görürüz. Devam et, devam et, devam et. Yavaş. Geldi Ersin. Yavaş. Çıktı. Evet.
Topun geldiği mesafe çok uzak. Yani bir kaleci o zamanlama hatasını yapmaması gerekir.
Peki şurada hani daha önceki haftalarda konuştuğumuz için söylüyorum. Bu oyuncu, golü atan oyuncu çift elle bakın Joseph'in sırtında ya. Böyle gol iptalleri falan da fauller olduğu için soruyorum. Akılda soru kalmasın diye. Orada bir faul olabilir mi?
Sence?
Mesela Serdar Dursun'un golü iptal edildi böyle. Fenerbahçe'nin. Ne dersiniz Gökhan Hocam?
Bence Ersin zamanlama hatası yapıyor. İki tane oyuncunun çıkıyor. Ee, golü atan da çarpıyor zaten golü atana da. Ee, golü atan doğru itmesi var. Ama Ersin orayı dağıttığı için hiç onu görmüyorlar bile.
Ersin öyle bir dağıtıyor ki oraya bakan yok diyorsun hocam.
Bir oraya bakan yok yani.
Veya hocam
Bakan yok. Vardan bakabil, bakmıştır bence ee, yani Özgüç Hoca. Ya bence gol yani. Buna faul çalmam, gol.
buna faul çalınmaz diyorsun hocam.
Gol.
Hocam da gol temiz dedi. Yalnız Ersin yani iyi yol kat etti ama burada ciddi bir hata yapmış.
Ya, ya yan toplarda ciddi zafiyeti var. Bunu geliştirmesi gerekir. Bir de Ender mesela çok jet, çok kısa yerden atılır, çıkamaz, askıda kalır kaleci. Tamam anlarım. Bu mesafede bir kaleci çıkıyorsa bu zamanlama hatasını yapmaması gerekir. Ersin iyi bir kaleci ama yan toplarda ciddi sıkıntısı var.
Bu ha he.
Çalışıp çalışıp geliştirecek.
Bu da diyor ki hoca, bak iki elinle ittin diyor rakibi. Karagümrük maçı değil mi bu? Evet.
Evet.
Aynı pozisyon mu?
Aynı pozisyon değil.
Niye?
Değil. İkisi apayrı pozisyon.
Hocam benziyor da işte Ersin, Ersin orayı darmadağın edince
Yani ayakları ikisinin de yerde. Burada da yerde, orada da yerde. Rakip oyuncuların.
Aynı hareket mi ikisi Ender?
Belki burada biraz daha hareketli diye bir fark olabilir. Bu tarafa doğru bir hareket yapıyor çünkü savunma oyuncusu.
Devam abi devam.
Ben hala bu faulse bu da faul diyorum. Benim kişisel fikrim.
O top kalabalığa gelen apayrı bir pozisyon. Burada birebir bir pozisyon var. Serdar burada avantaj.
Ne fark eder ki ha birebir ha on kişi.
Avantaj. Orada ikisi ama apayrı pozisyon.
Tamam hocam, bu benim fikrim.
Hocam orada on kişi birbirine girmiş. on kişi birbirini dağıtıyor. Burada birebir adam dap diye itiyor koyuyor kafasını.
Pardon, pardon.
Burada birebir adam itiyor kafasını koyuyor. Burada öyle değil. Burada kaç kişi giriyor? Bir de kaleci geliyor dağıtıyor.
<laughs> Burada burada işi işi mahveden Ersin olmuş bence.
Buranın ne alakası var?
kimin eli kimin cepte belli değil orada.
Vallahi öyle.
Ama doğru adam.
Ha bu arada iki maçında var video yardımcı hakemi Özgüç Türkalp.
Evet.
Burada da Özgüç Türkalp, orada da Özgüç Türkalp. Video yardımcı hakem. Yani bu maçta faul veren Özgüç Türkalp, bu maçta değil diyen Özgüç Türkalp. Çünkü bu da VAR'dan döndü.
Normal görmüş o kalabalıkta. Orada o onu itiyor, o onu itiyor. Onu cımbızla alırsan oho baksana kaç kişi varlar. Beyazlar birbirini itiyor. Herkes birbirini itiyor şurada baksana. Beyazlar da birbirini itiyor.
Ya orada Ersin herkesi dağıtmış yalnız ya.
O kadar uzak mesafeden bir yani gelen topa çok ciddi zamanlama hatası.
Peki bu e, elli altıncı dakikada Pohjanpalo'nun golüyle bir bir oldu skor. O zaman devam edelim.